Dostlar bir öğretici netisi çekme kararı aldım. Öğretici netisi şu an öldüğüme bakmayın. Ben size makarayı anlatacağım. Burada sandık çarlarımız var. Bu çarların şampiyon olmuş olması önemli arkadaşlar ve yılat görevini tabii ki bu çarları da yapıyoruz. Yılat görevinden sonra Netis'e girmek için pul görevi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi bir tane pul var. Bu e, talaş görevine benziyor. Yılada girerkenki göreve benziyor. Yine burada slot kesmenizi talep ediyor. C H biri kestik. Bakın dokuz talaş çıkmış bile. Ortalama üç dört metinde bitiyor. Ama burada tabii sekiz tane çar olduğu için diğer çarlarımızın da görevinin bitmesi önemli olacaktır. Netis'e başlangıçta öncelikli olarak bu pul göreviyle başlıyoruz. Pulumuzu bitiriyoruz. Bütün her şeyi de göstermeyeyim. Çok uzar çünkü Netis bir saat sürüyor. Hani biraz da her yerde göstermeyeceğim arkadaşlar. yirmi bir pul. Pulu bitirip oradan devam edeceğiz. Ha bu arada görevi de bu e, o denediğimiz heykelcikte önemli hazırlıklar görevin adı. Zaten okursunuz. otuz tane pul yazıyor. otuz tane pul topla diyor. Görev bu dostlarım. Şimdi yine buraya C H ikiye geldik. C H ikide e, pullarımızı yapıyoruz. Dostlar C H atarken aklıma geldi. Netisçi dostlarıma söylüyorum. Yılan tozu arkadaşlar. Şimdi Netis'e girdiğimizde bizi on dakikayla başlatır. Bu süreyi bir saate kadar uzatabiliyoruz. E, burada metinleri toplarken bakın bu yılan tozunu zindan sayacına bir dakika ekler. Bunu unutmayın. Detay bilgi olarak aklıma geldiği için söylüyorum. Yılan tozu toplamanız lazım. Burada zaten görevinizi yaparken altı tane metinden size çok rahat bir turluk, bir buçuk, iki turluk, üç turluk yılan tozu düşer. Yani bu yılan tozundan bir elli tane düşüreceksin ki bir saat olacak ama hayvan gibi atıyor bu metin. Hani o konuda bir sıkıntı yok. Bu yılan tozu detayı aklıma geldiği için söylemek istedim. Bu yılan tozlarını netis yapacak dostlarım kesinlikle envanterinde bir tane çarda bulunması lazım. Üstüne şu an tıklayınca olmuyor da üstüne bildiğin sandık açar gibi tıkladığında zindanda uzatıyor. Onu zindanda gösteririz. Dostlar pul görevimiz bitti. Heykele geliyoruz. Çarlarınızın hangi yerde olduğu vırtı zırtı önemli değil. Önemli hazırlıklar ikisini de var. Şu an hallettik arkadaşlar. Oluştur diyoruz. Oluştur deyip gir, girebiliriz istediğimiz şekilde. Bizi zaten C H sıfıra atacak. Burada bekliyoruz arkadaşlar ekibimizin tamam olmasını. Burada bu arada istediğiniz kadar bekleyebilirsiniz. Yemeğini mi yiyorsun, bir şey mi yapıyorsun? İçeri girdin çarlarında istediğini yap. Keyfine göre takıl. Başlatana kadar burada bir rahat bir süre var. Burada bu portalın yakın olmanız lazım başlatabilmek için. Yani bir çarı şuraya yürüttüysen der ki e, uzak der diyorum. E, şu an ben seste değilim. E, yayındayım ve öğretici çekmek için. Ekiple D C'de olmadığım için başlatmadım hiç. Tabii ki başlatmayacağım. Şuradan e, Kerem dört taş düşürmüş. Bir yandan Kerem de kurtla farmlıyor. Neyse şimdi şeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. E, girmeyi, ekibimizi toplamayı bekleyeceğiz. Girdikten sonra trikleri anlatacağım. Evet dostlar, ekibimiz hazır oldu. Başlatıyoruz. Şimdi direkt ilk başta önemli bir durum var arkadaşlar. Bakın ateş. Ateş slotu çıktı. Bu önemli. Üstüne de tıklayabilirsiniz. Ateş diye gözükür. Bu önemli arkadaşlar, ateş slotu çıkmış olması. Ee, bunun sıralaması önemli. Bakın sağımıza solumuza gözümüzü dört açıyoruz. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Ha, çıktı arkadaşlar toprak. Ateş, toprak.
Bunları not alıyoruz arkadaşlar. Bu sıralama önemli. Siz de yaparken bunu unutmayın. Ateş, toprak. Bu sıra çünkü hep önemli olacak. Son katta bile önemi olacak bizim için. Ee, rüzgar çıktı değil mi? Ve buz kalıyor arkadaşlar. Ateş, toprak, rüzgar ve buz. Bu sıralama önemli. Neden önemli? Netis'in boss geleceği katta, yani en son katında slotların e, içinden çıkan e, taş, yani element metin taşı açma zımbırtıları. Onun adı neydi onun? İşte anahtarı diyeyim. O elemente göre sırasıyla yapmamız gerekiyor. Burada o yüzden bunun ateş olduğunu ilk başta bilmek, e, toprak, rüzgar ve buz olarak gittiğini bilmek önemli dostlarım. Bu sıralamayı not alıyoruz. Baştaki detay bu. Buradan şimdi sonra slot keseceğiz. Netis'te her zaman yapacağın şey slot kesmek. Yani bir kat bitene kadar slot kesiyorsun abi. Slot çıkmayana kadar, slot kesene kadar, bitene kadar slot kesiyorsun. Cezaevi anahtarı düştü. Bu cezaevi anahtarı ile ilgili arkadaşlar kesin e, YouTube'da benden daha bilgili insanlar vardır. Bu cezaevi anahtarıyla demircileri kurtarıyorsun. Ama tam olarak ne işe yaradığını yüzde yüz emin değilim. E, bir rivayete göre demirci geliyor. Bir rivayete göre e, ben niye bu kadar çok hasar yiyorum ya? Bir rivayete göre de demircinin basma şansını arttırıyor. Buraya tam yüzde yüz emin değilim. Ben çok yoğun bir itemin, çarın itemlerini bir kontrol edeyim. E, çarın itemlerini bir kontrol edeyim. Ondan sonra devam edelim. Burada yapacağımız başka bir şey yok. Elementlerimizi not aldık. Ha, yılan tozunu gösterelim. Yılan tozuyla süreyi uzatıyoruz arkadaşlar. elli sekiz dakika oldu. on dakikaydı. Bunu da söyleyelim. Onu da unutmayalım. Tozla birlikte Netis'te geçireceğimiz süreyi de uzattık. Dostlar birinci katta elli üç otuza kadar slot çıkıyor. Ee, yani burada istediğiniz kadar hızlı kesin, sürekli slot çıkmaya devam ediyor. Ondan sonra buraya gidiyorsun. Burası da önemli bir kat arkadaşlar. Ee, burada neydi bizim şeylerimiz? Elementlerimiz. Not almıştık burada. Ateş, toprak, rüzgar, buz. Ee, burada da e, metinleri e, sırasıyla kesiyoruz. Ee, ona özen gösteriyoruz. Bu yan çıkan slotu suramız ve kurtlarımız metini keserken kurtumuz. Biz de şu yan slotları keselim. E, işimizi kolaylaştıralım. Bizim damage'imiz de çok kötü değil bu arada. Tatlı bir damage'imiz var. Biz tabi bir yandan artı verme işinde de varız. E, şamanla. E, kurtla da yapabilirdim de şamanla bu öğretici daha rahat olur gibi düşündüm. Anlatacağım ya. Şamanla daha rahat yaparım gibi düşündüm. O yüzden böyle yaptık. Bu katta da bakın o not aldığımız elementler yine önemli olduğu katlardan birisi arkadaşlar burası da. Ona göre metinleri kesiyoruz. Burada başka gösterecek bir şey yok. Ateş, toprak, e, toprak burada, rüzgar burada, buz burada. Böyle. Netis videosunda belki sadece bizi izleyecek dostlarımız vardır. İtemleri e, anlatmak istiyorum biraz arkadaşlar. Bu çarımızda özel hiçbir şey yok. Bu çarımız normal, standart. Hatta bazı altı yedileri eksik bile görüyorsunuz. altı yedisi yok, altı yedisi yok. Ee, hani zayıf itemler var. Bu çar genellikle büyü S T R üzerine. Tabii ki bir e, şamanla oynadığımız için birazcık daha işin tanklama kısmında özgürüz. Ama bizim bu çarımız da e, özellikle ejderha yardımı olduğu için e, kutsama skillinden ötürü güzel tanklayabiliyor. Hani bir dayanıklılığı var. Biraz yiyor tabii ki ama tanklayabiliyor. Tabii ki bu çarımızın bir de çok güzel bir yakutu var arkadaşlar. Burada e, şöyle mesela rüzgar, e, her türlü elemente hazırlıklı ve savunmalı olmanız gerek. Bizim kurtumuzun e, tabii ki bir üç atak tılsımı var. E, yüz otuz rüzgarı var arkadaşlar. Neredeyse bütün itemleri de elementli. Burada a, kaçırdık. Çok özür diliyorum. Burada arkadaşlar atan metinlerin sıralamasına bakacaksınız. biri mi iki mi önce attı, maalesef kaçırdım. Ama bunları not alacaksınız. Sol bir, sol iki diyelim. Sağ iki. Bu sıralamada yine netiste önemli. Saymanız gereken bir şey arkadaşlar. Hangi metinleri önce attı? Ekip arkadaşlarım görmüştür solda. Bakın sol üç attı arkadaşlar. Sol bir iki diyelim. Sağ ikiye attı. Sol üçe attı. Burada hangisini konuşurken göremedim hangisini önce attığını. Şimdi bunu da attı. Sağ üçü de attı. Diğeri de sağ bir. Bu sıralamayla arkadaşlar oranın katı geldiğinde sütunlar olacak. O sütun, sütunlara anahtarlar düşecek ve o anahtarları doğru sırayla götürmemiz lazım. Ben burada az önce item tanıtımı ile ilgili konuşurken bu ilk ikisini kaçırdım. Ama siz dikkat edin hangi metinleri attığına, hangi sırayla attığına, buradaki atışına göre o e, kata geldiğimizde de anahtarları doğru sırayla atmanız lazım dostlar. Burada da yine metinleri kesiyoruz. Bir şey yok. Kesiyoruz, kesiyoruz ve kesiyoruz. Durmuyoruz yani. Duomuz arkadaşlar biz kaçırdık ama o kaçırmamış. Bakın siz de böyle bir arkadaşınıza fısıltıdan yazabilirsiniz. Bir yere not alabilirsiniz. Bu şekilde not alırsanız bu sıralamayı sizin için iyi olacaktır. ikiyi önce atmış. Biz orada item tanıtırken söyleyemedik. Kurtumuzdan bahsediyordum. Kurtumuzun arkadaşlar dört tane mükemmel simyası var. Yakutu, on ikisi pardon ametisti de eksik. Ametist yeni gelen bir simya olduğu için de aldım ama elması ve yeşimi, yani önemli olan iki simyalarından hani e, en önemlileri sayılabilir mi bilmiyorum ama elmas dayanıklılık, e, rüzgarda hani buradaki bütün simyalar aynı zamanda element de verdiği için bütün simyalar çok kuvvetli. Ama çok aşırı aşırı e, kurtumuzda iyi mi değil. Ve mesela bizim biyoloğumuz yok. Sen dostum eski serverda oynuyorsun. E, çarın daha yaşlı bir çar ve mesela biyoloğun varsa bu çarlardan çok daha güçlü olursun. O kadar inanılmaz inanılmaz zor bir şey değil ama bir miko panel olması hani iyi gider. Yani bizim bu çarımızda mesela üç tane kusursuz var. Dünyanın elementel direncini alıyoruz mesela.
Etkili mi? Etkili hocam. Evet, Nethis'in herhalde en önemli triklerinden biri olan ee, bu kısma geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi boss var. Topraklı bir boss var. E, bu boss e, buz gibi gözüküyor ama topraklı. Bu boss'un olayı ne arkadaşlar? Şimdi bu boss bizim bir sıralamamız vardı biliyorsunuz. Bu sıralamayı ilgilendiren kısım bu. Sıralama kayması, elementler metinlerin kayması dediğimiz olay burayla ilgili arkadaşlar. Bu metni kesiyoruz. Şimdi metin diyorum, çok özür diliyorum. Bu arada arkadaşlar Nethis'in de duayeni, Nethis'i bitirmiş falan bir insan değilim. Nethis yapacak kardeşlerimize faydası olsun diye çektiğim bir videodur. Alicim işte şurayı yanlış söyledim, bura olabilir. Bunu belirteyim. Ama bir kardeşimize biraz faydası olur Nethis'te. Benim için önemli olan bu. Şimdi arkadaşlar bu kesildiğinde, bu e, savaşçı kesildiğinde yılan savaşçı, bunun içinden bir buz yılan savaşçısı atıyor. İlk buz attığında sıralamanız kaymıyor. Ama ondan sonra her attığı buz için bizim sıralamamız neydi mesela kendi turumuz için? Bu arada bak bu sizinki farklı olabilir. İlk başta girdim Nethis'e birinci katta slotları attı ya elemente. Bu elemente göre söylüyorum. Aman Ali ateş, rüzgar, toprak, buz dedi. Hep bu sıradır diye değil. Şöyle oluyor arkadaşlar. Çıkan buz sayısı kadar fazladan çıkan, ilki için demiyorum. Bir tane buz çıktı. İkinci buz için bir kaydı. Toplam kaç tane fazladan çıktı? Üç tane çıktı. üç kayıyorsun. iki çıktı, iki kayıyorsun. Zaten maksimum üç çıkıyor. Yani bir de fake çıkıyor dört. Bundan daha fazla bu boss çıkmıyor arkadaşlar. Buradan da elementin kaymasını hesaplıyoruz. Ee, şimdi bir tane bu kesin zaten patlayacak. Ondan sonra e, çıkan boss'un sayısına göre buranın da en üst kattaki metin sıralaması değişecek dostlarım. Nethis'in birazcık Nethis olduğu yer burası. Zor değil. Belki biraz karışık gibi uzun gibi anlattım ama bir kere yaptığınızda zaten anlayacaksınız. Boss'u bir türlü şey yapamadık, sıkıştıramadık ekip olarak. Biraz kayıt olunca heyecanlandık. Bakın içinden çıktı gördüğünüz gibi. Buradan yine bir yeni bir çıktı. Buz elementi çıktı. İlkinde dediğim gibi kaymıyoruz. Bundan sonra çıkarsa onu da kayıyoruz. Bunu keselim, geleyim hemen. Evet, boss'un sonlarına geldik arkadaşlar. Şöyle sağımız solu kontrol ettik. Bakın burada ne oldu şimdi? Bizim ilki ateş, ikincisi toprak diye. Artık öyle değil. Şu an toprak oldu. Yani toprak, rüzgar, buz, ateş en sona geldi. Anladınız mı kaymayı? Bundan bir daha çıkarsa yine kayıyor. Ortimiz bir şey mi söyledi? Bir kaydı demiş. O da hani beni doğrular şekilde bir kaydı. Bunu not alıyoruz. Daha fazla boss çıkarsa daha fazla kayabilir. Dostlar duomuz, o da tecrübeli bir oyuncu. E, kayma olmaz ise genelde tekte oluyor. İnanıyoruz demiş yani. Bazı şeyler biraz tecrübe. Boss çok yaptıkça tecrübe. Bakın burada yılan anahtarı çıktı arkadaşlar. Bir tane biz gösterelim. Sıralamayı zaten bize yazmışlardı biliyorsunuz. Bak şimdi sol iki. Ben burada arkadaşlar bu yılan anahtarını sol ikiden başlıyorum.
Başarıyla açıldı. Gördüğünüz gibi bu sıralamayla bu sütunları açıyoruz. Hepsine tek tek vurursak burası çok uzun sürer. O düşen zımbırtıları, metinleri not alıp e, yazmıştık ya. Orası da burası. Vallahi biraz karışık duruyor. Essak biraz da karışık. Bakayım. Zodyak'tan zor mu? Zor gibi. O bir sürü attı. Bunları da açalım. Şöyle bunları da gösterelim arkadaşlar. Yine buradaki sıralamamızda sol ikiyi açtık. Sol biri açıyoruz dostlarım. Sol biri açtık. Şimdi sağ ikiye gidiyoruz. Bu sıralamayı yazıyoruz. Çok çok kıymetli. Bu arada hızlı ve güzel çıktı. Nerede? Ee, sağ ikiyi açtık. Ondan sonra sol üç. Sonra da sağ üç. E, sol bir şeklinde bitiyor arkadaşlar. Sağ üç, pardon sağ üç ve sağ bir ile de bitiyor. Bu katı da böyle bitireceğiz. E, süremizin yarısını bitirdik. E, onu da belirteyim. Burada yine slot kesmeye devam ediyoruz. Netis her zaman gördüğün slotu kes. Sütunları çok hızlı bir şekilde hallettik arkadaşlar. O ceza ve anahtar olayını da göstereyim. Bakın tutsak demir. Bak hele bak bak nasıl, nasıl fındık ilerliyor, kurtuluyor. Burada da slot kesiyoruz arkadaşlar. Demircilerimizi de kurtarmaya çalışıyoruz bir yandan. Onlar bize kalp attıkça biz mutlu oluyoruz. Kurtulsana lan. Oğlum kurtulsana. Kurtulmadı bu. Ama şunları mı kurtardık? Neyse, slot kesmeye devam. Eğer burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Saatte bir, saatte bir diyorum. Günde bir kere eldiveninize item istemeden artı basabiliyorsunuz. Burada demirci geliyor. Ee, öyle bir olay var. Eldiven basma işi. Eldiven basma işi de önemli midir? Önemlidir. Mesela şu an bizim Anadolu'da şey yok. Deri sertleştirici gibi ürünler çok sıkıntılı olduğu için e, bizde şu an şey yok. Dur şu biraz balıkların basayım da e, zor hat şey yapalım. Halledelim. E, deri sertleştiriciler sıkıntı olduğu için biz mesela dört eldivenimizi burada beş bastık. Ben bunu size göstermedim. Ama ben mesela burada eldivenimi beş bastım Netis'te. Ee, öğretici Netis'te bu ne alaka Ali diyeceksiniz. Doğru, ne alaka cidden. Dostlar, ee, bir kardeşimiz chat'e yazınca hatırladım. Şu an bu arada hala düşürmeye çalışıyoruz lan, öleceğiz. Ee, burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Çarlarımız kurt ve suru olduğu için e, onlar e, space atıyorlar. Bizim hasarımız alan hasarı. Hiç vurulmayan slotlar bize dönüyor. Ve bizi öldürüyorlar. Hatta bir kere ölebilirim burada. Neyse, burası tabii ki yine Yohara statüsü olarak statü istiyor arkadaşlar. elli kırk elli. Ve burada arkadaşlar Netis'i kestiğinizde Netis yirmi defa debuff atıyor. Ve bu debuff sürekli değişebiliyor. E, bu debuff büyük sıkıntı. E, ben burada öleyim çünkü özütüm de bitmiş. Güneş özütü alalım. Bu debuff'a e, özellikle yani tek ataksan e, çok dikkat etmen lazım. S T R'ne debuff attığında, Vit'ine debuff attığında falan patlayabilirsin. Buradaki statülere ve Netis'in de debuff attığını söylemek lazım. E, statları ona göre ayarlamanız lazım. Yani özellikle S T R ve Vit'i yetmiş altmış yaparsanız çok daha temiz olur.
Dostlar hemen yılan başına bir parça ekledim. Rüzgar, e, buz ve ateş, burayı da görün istiyorum. E, şöyle arkadaşlar Netis'imiz geliyor. Burada e, Sura'mız, en tank çarımız olan Sura'mız bu işi yapıyor. Biz burada bekliyoruz arkadaşlar. Boss'u buraya getirmesini bekliyoruz. Çünkü orada durduğumuzda slot çıkacak. E, ve hani burada daha temiz. Netis'in göt, e, şey, arkasından vurmak iyidir. Önünde e, çok hasar yiyebilirsiniz. O yüzden biz de şamanımızla daha defansif bir bölgeden hasar vereceğiz. Ve Sura'mızın biraz vurmasını bekleyeceğiz. Çünkü Sura'mız vurup boss'u kendi üstüne aldığında e, dalmaya başlayacağız. Yani şöyle göstereyim. Netis nerede lan? Netis yok. Bende bağlandı mı? Ha, bende bağlanmış. E, olur arada öyle şeyler. E, biraz vuracak onlar. Ondan sonra ben de size damage'i de gösteririm. on beş dakikamız var. E, beş altı dakika yedi dakikada keseriz. Evet dostlar geldik, biraz vurdular. Şimdi biraz ayarlı vuracağım. Çünkü ne olur ne olmaz bize döner. Biz de buradan hasarımızı veriyoruz yani. Zaten buraya kadar geldikten sonra anlatılacak pek bir şey yok. Elementlere dikkat etmek lazım. O sıralamaya dikkat etmek lazım. Elementlerin ne kadar kaydığına dikkat etmek lazım. Bu detaylar önemli dostlarım. Bu detayların üstüne dur bakalım doğumuz bir detay yazmış mı? Kanka seri diyor. Ee, dalıyorum kanka. Ee, o da mı aynı şey? Kutsama demiş. Bunları veriyorum zaten sık sık. Bunları hallediyoruz dostlarım. Ee, kaç vurdum lan? on üç K mı vurdum acaba? Buraya kadar geldiyseniz bir sıkıntı olmayacaktır. Her çar için e, çar neyse ona bir zırh deneme şeyi, e, adını tam söyleyelim. Yılan üretim şey üretim zırhı suralar için mesela bize ne verecek? E, şaman için olanı verecek arkadaşlar. O çarlara bir tane ondan veriyor. sekiz tane de sekizi nasıl dört diye gösterdim bilmiyorum. sekizer tane de sandık veriyor çar başına. Yani bir turdan altmış dört sandık alıyoruz kıymetli dostlarım. Netisimiz böyle. Umarım e, faydası yardımı olmuştur Netis atacak dostlarımıza. Dediğim gibi unuttuğum atladığım e, detaylar olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın. E, ben hani o kadar dediğim gibi duayeni piriyim demiyorum. Faydası olan kardeşlerimiz olursa ne mutlu bana diyorum. Kendinize dikkat edin bu arada, kapanışta yapalım.
Calling me royalty.